Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Beşiktaş da Valerien Ismael'i sezonun son bölümünde takımın başına getirdi. Şimdi de sezon için hazırlık yapıyor. Bir kere Rıdvan Yılmaz'ın önümüzdeki sezon kalıp kalmayacağı halen şüpheli. Torino'nun, Eintracht Frankfurt'un bir ilgisi var genç sol beke. Dahası Güven Yalçın'la henüz bir anlaşma sağlanabilmiş değil. Onun yerini bir başka futbolcuyla doldurma amacında burada öne çıkan isim de Halil Dervişoğlu. Brentford'un satış listesine konduğu belirtiliyor biliyorsunuz. Galatasaray'da kiralık forma giymişti. Beşiktaş'taki detayları da ayrıca yine göreceğiz. Bu arada genç stoper Serdar Saatçi, Valerien Ismael'in kendisiyle özel olarak ilgilendiğini belirtti. Çok şanslı. Kendisi de sıkı bir stoperdi gerçekten de oynadığı dönemde. O da Avrupa'da oynamak her genç futbolcu için olduğu gibi benim de hayalim dedi. Ama buna kulübüm karar verir ifadesini kullandı.
Biraz talihsizlikler oldu, şanssızlıklar oldu. Ama biz hiçbir zaman hedefimizden vazgeçmedik. İnşallah bu önümüzdeki iki maçı da kazanıp grubu en iyi şekilde tamamlamak istiyoruz. Kendimi her zaman en yukarıda görüyorum çünkü rekabeti seviyorum. Rekabet olursa zaten futbol güzelleşir, hem de gelişirsin. Yani hedefimiz tabii ki de A milli takım. Unutamadığım an Şampiyonlar Ligi abi ya. Yani Şampiyonlar Ligi, bir de attığım gol diyebilirim. Yani çünkü ikisinin arasında çok fazla büyük bir duygu var. Hem küçüklükten beri formasına aşık olduğun takımın A takımda gol atmak her çocuğun hayalidir. Ben de onu gerçekleştirdim. O an mutluydum. Bir de Şampiyonlar Ligi gibi büyük bir turnuvanın içinde olup o maça ilk 11 başlamak bir de yani anlatılmayacak şeyler abi bunlar ya, duygular. Valerien Hoca üstüme çok düşüyor. Yani en iyisini yapmamı istiyor. Sağ dışında duruşuyla gerçekten de antrenmandaki duruşu aynı. Gençlerin üzerinde çok düşüyor. Hedeflerimiz her zamanki gibi Beşiktaş formamızı en iyi şekilde temsil edebilmek. Onları iyi bir yerlere, formamızı en iyi şekilde temsil edip iyi bir yerlere getirebilmek. Hedeflerimiz bunlar. Avrupa her gencin bir hayalidir abi. Yani bunu kulüp karar verir. Kulüp ne zaman beni hazır görürse o zaman gerekeni yaparlar.
Saiss'te işlem tamam. Sözleşme imzalamaya geliyor. Siyah beyazlılar savunmasını faslı stoper Romain Saiss ile güçlendirdi. Yeni transferleri sezon öncesi hazırlık kampına yetiştirmek için kolları sıvayan Beşiktaş yönetimi, daha önceden görüşmeye başladığı oyuncularla anlaşma konusunda mesafe kat etmeye çalışıyor. Beşiktaş'ın transferde öncelik verdiği isimlerden biri ise Wolverhampton ile kontratı sona eren, Fas milli takım forması giyen Saiss.
Premier Lig tecrübesi ve üçlü savunmadaki becerisi nedeniyle İsmail'in en çok istediği takviyelerden biri olan Saiss, Beşiktaş ile sözleşme imzalamak için artık gün sayıyor. Duhuliye.com'a konuşan Beşiktaşlı yöneticiler, Saiss ile hiçbir pürüz bulunmadığını, oyuncunun milli takım kampından sonra Beşiktaş'la sözleşme imzalayacağını belirtti. Beşiktaş'ın Saiss ile imza aşamasına gelmesi sırasında çarpıcı bir gerçek daha ortaya çıktı. Faslı futbolcunun Katar'da mutlaka forma giymek istediği öğrenirken, bu nedenle sürekli 11'de yer bulabileceği bir takımda görev yapmayı planladığı aktarıldı. Saiss'in bu nedenle Suudi Arabistan'dan gelen yıllık 5 milyon euroluk teklifi reddettiği belirtildi. Kulüp kariyerinde 356 maça çıkan 32 yaşındaki futbolcu, bu karşılaşmalarda 21 gol attı. Saiss ayrıca 11 asist kaydetti. Fas milli takımının kaptanlığını yapan Romain Saiss 60 maçta görev aldı. Saiss'in güncel piyasa değeri 9 milyon euro olarak gösteriliyor. Aaron Boupendza Beşiktaş'tan haber bekliyor. Beşiktaş yeni sezonda şampiyonluk ipini göğüslemek istiyor. Siyah beyazlı ekip kadrosuna önemli takviyeler yapmayı planlıyor. Özellikle hücum hattına yoğunlaşan Beşiktaş, bir santrfor almanın peşinde. Birçok isimle adı anılan Kara Kartal'ın uzun süredir Boupendza ile görüşmelere devam ettiği biliniyordu. Santrfor adaylarından biri olan Boupendza, Beşiktaş'la sözleşme imzalamak için yönetimden çağrı bekliyor. Hatayspor formasıyla muhteşem bir performans sergileyerek devlerin radarına giren Boupendza, Al-Karabi'ye transfer olmuştu. 25 yaşındaki santrfor, Süper Lig'de gol krallığına ulaşmıştı. Yıldız oyuncu Hatayspor formasıyla 22 gol atmıştı. Gabon milli takımında görev yapan Boupendza, 17 Haziran'da başlayacak transfer döneminin açılmasına kadar tatil yapacak. Boupendza'nın kulübü Al-Arabi'den satın alma opsiyonlu kiralanması düşünülüyordu. Oyuncunun güncel piyasa değeri 7 milyon euro. Boupendza bu sezon 19 maçta 9 gol ve 5 asist kaydetti. Beşiktaş'ta transfer rotası değişti. Ramadan Sobhi isteniyor. Beşiktaş'ta gelecek sezonun kadro planlaması doğrultusunda çalışmalar sürüyor. Siyah beyazlılar, gelecek sezon şampiyon olacak kadroyu kurmak istiyor. Kara Kartal, Valerien İsmael ve Ceyhun Kazancı yönetiminde çalışmalarını sürdürüyor. Beşiktaş, Türkiye'den ve dünyadan çeşitli yıldızlarla ilgilenirken, gündeme önemli bir isim geldi. Valerien İsmael, gelecek sezon, bu sezon olduğu gibi takımında 3-5-2 oynatacak. Bu oyun formatına uygun isimler aranıyor. Valerien İsmael de kanat bölgesine büyük önem veriyor. Fransız çalıştırıcı, skor bulabilen kanat oyununu istiyor. Bu bağlamda Beşiktaş için Mısır basınından önemli bir iddia gündeme geldi. Mısır basını, Beşiktaş'ın kanat bölgesi için istediği ismi duyurdu.
Aktarılan bilgilere göre Beşiktaş, şu anda Pyramids takımında oynayan Ramadan Sobhi ile ilgileniyor. Yıldız futbolcu, 2020'de 5 milyon euro bedelle Pyramids'e transfer olmuştu. Ramadan Sobhi'nin transfermarkt değeri 3 milyon euro. Ramadan Sobhi'nin transfermarkt değeri 3 milyon euro. Beşiktaş'ın Wout Weghorst teklifi belli oldu. Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta hareketli günler yaşanıyor. Siyah beyazlı ekip, forvet takviyesi için gündemine Burnley'nin yıldızı Wout Weghorst'u almıştı. Siyah beyazlılar, Hollandalı golcü için resmi temasta bulunarak İngiliz kulübüne teklifini yaptı. Beşiktaş, Burnley'e 100 bin euro kiralama 8 milyon euro satın alma önerisinde bulundu. Utku Yuvakuran geri dönüyor. Beşiktaş'ta kaleci konusunda da adımlar atılıyor. Beşiktaş geçen sene Karagümrük'e kiralık verdiği Utku Yuvakuran'ı, Ersin Destanoğlu'nun gitmesi halinde kadrosunda tutmak istiyor. Mert Günok ve Emre Bilgin ile beraber Utku'nun da kaleci rotasyonuna katılması isteniyor. Serdar Saatçı'dan Valerien Ismael açıklaması. Beşiktaş'ın Fransız teknik direktörü Valerien Ismael ile çok iyi bir diyalog olduğunun altını çizen genç futbolcu, "Valerien Hoca üstüme çok düşüyor. En iyisini yapmamı istiyor. Saha dışındaki duruşu ile antrenmandaki duruşu aynı. Sadece benim değil, tüm gençlerin üzerine çok düşüyor. Bizi geliştirmek istiyor. Bizim bu seviyede olmadığımızın farkında. Bize bir şeyler katmak için üzerimizde çok duruyor. Valerien Hoca ile aramız iyi değerlendirmesinde bulundu.